Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber Sovyetleri oynayacağız. Sovyetler Birliği'ni gene tarihi gerçekleriyle oynayacağız. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle Sovyetlerin bu tarihi durumunu anlatmak istiyorum. Oyunda da zaten fark edildiği üzere Lenin öleli 10 yıldan fazla zaman olmuş. Liderler birbiriyle güç savaşına girmiş ve ülkenin stabilitesi düşük durumda. Ayrıca Avrupa'da bir savaş da kapıda gözükmekte. Siz oyuna başladığınızda hem bu güç savaşlarını durdurmaya çalışacaksınız hem de Batı'da gerçekleşecek bir savaşa karşı hazırlanacaksınız. Oyun bu şekilde başlıyor. Daha önceki rehber videolarında olduğu gibi gene National Tree'yi inceleyerek başlıyoruz. Tarihsel gerçeklere bağlı kalacağımız için Stalin'in yolundan ilerlememiz gerekiyor. O yüzden ilk olarak Marksist-Leninist yolu tercih ediyoruz. Sonra da bu gördüğünüz The Center'ı yazan Pathway'i tercih edeceğiz. Sonra devamında aşağı doğru hızlıca ilerlememiz gerekiyor. İlk tamamlamanız gereken bölge burası. Burada gelecekte de göreceğiz. Stalin'in paranoyası denilen bir özellik açılacak. Aşağı doğru ilerlerken belli süreler beklemeniz gerekiyor. Öyle ki bütün bu Pathway'in tamamlanması 1938'in ortalarını buluyor. O yüzden erken başlamanız önemli. Araştırmalar bölümünde gene iki tane endüstri veya elektronik, bir tane silah teknolojisi olarak ilerlemeniz iyi olur. Sovyetler maalesef oyuna başlangıçta 3 tane araştırma slotuyla başlıyor. Daha sonrasında sayıları artıyor onların. Zamanla National Tree geliştirdikçe. Tabii ki benim huyum olarak Civ yapmıyoruz. Military Factory yapıyoruz. Onun dışında bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Özellikle lastik üretimine falan eğilmenize gerek yok. Onu gene Hollanda'dan elde edeceğiz. Üretim aşamasında mevcut üretiminizi devam ettirtebilirsiniz. Zaten tank, işte mobil üniteler, bunlar bize gene lazım olacak. Ekstra olarak şu stratejik bombardıman uçaklarını kaldırın. İhtiyacımız yok. Normal savaş uçakları devam edebilir, fighterlar. Bir de her zaman gibi tren üretimini başlatın. Ve de anti-air de olsun elinizde. Gemi üretiminizi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu gemilerin bitmesini sağlayıp ondan sonrasında konvoy üretilmesini sağlayın isterseniz, en güzeli o oluyor. Gelelim Sovyet ordusuna. Sovyet ordusunda kara ordusu oyunun başlangıcında en fazla personele sahip ve en fazla donanımlı ordudur. Taktiksel açıdan aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ordu ülkedeki iç çekişmelerden dolayı politize olmuş durumda. Ayrıca savaş taktikleri hala 1. Dünya Savaşı'ndan kalma taktikler. Deniz kuvvetleri ortalama bir güç sağlıyor. Hava kuvvetleri vasat. Personel sayısı yaklaşık 1,5 milyon falan kara kuvvetleri için. Devamında bu sayıyı 4 milyondan daha fazla yapmamız gerekiyor. Özellikle Almanlarla savaşa girmeden önce.
Kara ordusunu farklı sınırlara göndereceğiz. Kuzeyde Finlandiya, batıda Polonya, doğuda Japonya, güneyde Türkiye sınırına göndereceğimiz de bir dağcı birliği olacak. Savaşa gireceğimizden değil, sadece orada kalsın. Ayrıca bir Hollanda çıkarması yapmamız gerekiyor. Onun için de 20 birlik kapasitesinde bir birliğimizi kenara koyuyoruz. Oyunun başlangıcında Hollanda çıkarmasını planlayabilirsiniz. Mesafe çok uzun gibi gözükse de rahatlıkla buraya çıkarma yapabiliyoruz arkadaşlar. Önceki kayıtlarda da söylediğim gibi Hollanda'nın kendisi bize lazım değil, sömürgeleri lazım. 20 birlik kapasitesindeki bir birlik işimizi görecektir. Bunlardan 10 tanesini ilk çıkarmada kullanacağız. 10 tanesini de destek olarak kullanacağız. Askerlerimizi çıkaracağımız bölgeleri ben videoda gösterdim. O bölgeleri çıkarma yapın. Gelelim asker eğitimine. Sovyetlerde ne kadar mobilize birlik de olsa ordunun bel kemiği yaya birliklerden oluşacak. Her daim böyle oldu savaşın sonuna kadar. Bu nedenle yaya birliklerini bolca üretin. Sovyet donanmasının tamamını Baltık Denizi'ne çekin arkadaşlar. Üssü de Leningrad olsun. Tüm donanmanızı birleştirin. Bunları sonrasında eğitime göndereceğiz. Sovyetler ile oynamanın güzel tarafı her daim petrolünüz oluyor. Bu nedenle donanmanız Hollanda çıkarması dışında Almanlar saldırana kadar eğitimde kalabilir. İlk National Tree fokusumuz tamamlandı. Buradan elde edeceğimiz Political Power'la direkt Hollanda'ya savaş ilan etmemiz gerekiyor. Çünkü 250 gün yaklaşık bekleyeceğiz. Şimdi geldik Stalin'in paranoyasına. Burayı güzelce açıklamam lazım. Stalin'in paranoyası şu. Stalin kendisiyle çekişen diğer güç gruplarının onun iktidarını ele geçireceğini düşünüyor. Eğer Stalin'in paranoyası çok fazla yükselirse iç savaş patlak veriyor. Stalin'in bu özelliğini dizginlemeniz lazım. Stalin oyun içerisinde bu güç gruplarını tasfiye ederken arada masumlar da gidiyor. Ne kadar az kişi kaybederseniz devamında o kadar güçlü olursunuz. Peki bu paranoya durumunu nasıl önüne geçebiliriz? Event ve Decision bölümünden bu gördüğünüz panel açılıyor zaten direkt. Haftalık paranoya 2 miktarında artıyor. 30'a geldiğinde paranoya zaten sarı gösteriyor yeşil yerine. O kısımda bir iki kişinin ayağı kaydırılabiliyor. Hedefimiz 30'a gelmemesini sağlamak. Oyunun başında size gösterdiğim Pathway'den ilerledikçe haftalık paranoya miktarı 2'den 3'e hatta 4'e çıkabiliyor. Bu sol tarafta görünen 5 tane decision'ı kullanabilirsiniz. Bunlardan en masumu en üstteki. Diğerlerini kullanabilirsiniz ancak orduyla alakalı olarak bir takım debufflar alırsınız. İlk kullanımlarda genelde debuff geliyor arkadaşlar. Sonrasında 1-2 kişiyi tamamen Gulag'a gönderebiliyor Stalin. Onları bir daha advisor olarak kullanamıyorsunuz. Burada anlatmam gereken ekstra bir bölüm daha var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi soldan Pathway'den ilerlerken aşağıya doğru ilerliyoruz. Bir problem yok. Ama bu açtığımız bir takım National Focus Tree'lerde 175 gün beklemek gerekiyor. Bu durumda da arada boşluklar oluşuyor.
Bu boşluklarda sağdan şu bölgeden ilerlerseniz daha iyi olur. Burada daha çok stabilite ve propaganda kazanıyorsunuz. Propaganda ileride bu pathway'in sonunda bulunan şuradaki perki açtıktan sonra, yani fokusu açtıktan sonra aşağıda Stalin'i biraz daha putlaştırmaya yarıyor. Hani Stalin'in özelliklerini arttırıyor. Yani dolayısıyla biz buradaki pathway'den de, yani soldan ilerlerken sağdakinden de ilerleyeceğiz. Sadece bu fokusu açmıyoruz. Bu çünkü bu soldan ilerlediğimiz Stalin'in yolundan ilerlerken Stalin'in paranoyasını arttırıyor. Sadece onu açmayacaksınız. Paranoya tamamlandıktan sonra, yani Stalin tasfiyesini tamamladıktan sonra o perki de açabilirsiniz. Ha bu arada bu Stalin'in paranoyası bitiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani soldan aşağıya doğru ilerledikçe şu perki de tamamladıktan sonra artık Stalin tasfiyeyi tamamlıyor. Paranoya bittiği için istediğiniz kişiyi istediğiniz yere atayabiliyorsunuz. Bu tasfiye bitmeden önce herhangi bir ordu kumandanı veya advisor atamanızı önermem. Çünkü Stalin ona hedef alabiliyor. Sadece Hollanda çıkarması için general atayacağız. Onun dışında bir de yurt dışı görevleri için general atacağız. Mesela İspanya'ya gönderdiğimiz gönüllü birlikler için atama yapacağız. Sıra geldi Hollanda çıkarmasına. İlk öncelikle yapmamız gereken deniz birliklerimizi toplamıştık. Hani hatırlarsınız. Küçük gemilerimiz maalesef çok uzağa gidemiyor. O yüzden küçük gemilerimizi ayıklıyoruz arkadaşlar. Küçük gemilerimizi şöyle yapacağız. İkinci bir gruba ayıracağız. Büyük işte savaş gemilerimizdir, battle cruise'larımızdır. Bunları da ayrı bir gruba ayıracağız. Bunlar daha uzun menzilli olduğu için Hollanda'nın bu körfezine gidemiyorlar. Yani dolayısıyla iki grup olacak ve iki grubu da Naval Invasion Support'a bırakacağız. Kontrollerimizi de tamamladıktan sonra Hollanda'ya savaş ilan ediyoruz. Bu büyük gemilerimizi oraya göndereceğiz. O körfeze göndereceğiz ancak orada hold pozisyonuna getirmeniz lazım. Yoksa oraya tam olarak gitmiyorlar. Etrafta bir naval base olmadığı için. Gördüğünüz gibi çıkarma yapacak birliklerimiz yola çıktı. Ancak bu çıkarma basit olmayacak. Zaten Sovyetlerin askeri gücü değil de taktik gücünün kötü olduğunu söylemiştim. Biraz uzun sürecek. Hem karaya çıkmaları hem oradaki Hollanda'yı ele geçirmeleri. Ama sonrasında takviye birlik, 10 tane takviye birlik ayırmıştık hatırlarsınız. Onlar da gelince Hollanda karasını ele geçireceksiniz zaten. O 10 tane takviye birliği getirebilmek için liman veya naval base elde etmeniz gerekiyor. O yüzden askerleriniz çıkar çıkmaz naval base'lere doğru ilerleyin. Burada Hollanda anakarasını ele geçirmemizi görebilirsiniz. Kaydı biraz hızlandırdım. Bir farklılık olsun diye izlemeniz açısından.
Hollanda Mart'ın sonuna kadar direnmeyi başardı. Almanlarla oynarken burası bir 5 günde düşüyordu zaten. Gördüğünüz gibi eninde sonunda düşecek. Hollanda'yı düşürmeyi başardık arkadaşlar. Artık lastikle alakalı bir sıkıntımız kalmadı. Onun sömürgelerinden bolca lastik elde edeceğiz zaten. Lastik demek uçak demek, kamyon demek. Yani lastiksiz bunları yapamazsınız. Hollanda'yı almadığınız zaman da bunları sentetik olarak üretmeniz lazım veya ticaretini yapmanız lazım. O konuda zorlanıyorsunuz oyunun ilerleyen safhalarında. Artık endüstride gaza basma vakti geldi. Fark ettiyseniz endüstrinin neredeyse tamamını Moskova'nın doğusuna bırakıyorum. Ural Dağları'nın eteklerine falan. Burada gayem şu, Moskova ele geçirilse bile bizim üretimimiz hala devam edecek. Hollanda'da çıkarma yaptığım askerleri oraya bıraktım. Fallback line olarak. Savaş başladığında Almanlar biraz orada oyalansın istiyorum. Bu arada İspanya İç Savaşı'na dahil olmamız gerekiyor. Buradan sadece military points elde edeceğiz arkadaşlar. Bizim desteklediğimiz taraf burada yenilecek. Bizim derdimiz military points toplamak. Tam orayla ilgilenirken yeni bir bildirim geliyor gördüğünüz gibi. Çin'de de savaş başlamak üzere. Hemen oraya da bir tane ateş atıyoruz. Öncesinde ilişkimizi geliştirmemiz gerekiyor. Büyük tasfiyenin bitmesine az zaman kaldı. Burada Beheaded Snake denilen bir tane focus var. Bu fokusu yaptıktan sonra artık Troçki'ye suikast düzenleyebiliyoruz. Tarihsel gerçekçilik oynarken Troçki Meksika'da oluyor. Oraya ajan göndermemiz lazım. Ajanları gönderiyoruz arkadaşlar. Bu suikastı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu sayede Nation Spirit kısmından bir tane negatif etkinliğini azaltıyorsunuz. Bu kısımda şu an 1938'deki template'lerimizi inceleyebilirsiniz. Yaya template'lerinin çeşitliliğini çoğaltacağız sonrasında. Diğer kayıtlarımdan farklı olarak. Burada tank template'ini tam tamamlayamamışım. Military points'im yetmemiş. Onu da devamında destek birliklerinde koyar tamamlarım. Nihayet tasfiyeyi tamamladık. Artık Stalin paranoyasından korkmamıza gerek kalmadı. Bundan sonra istediğiniz advisor'ı, ordu komutanını, her şeyi atayabilirsiniz arkadaşlar. Büyük tasfiyeyi tamamladıktan sonra artık National Tree'de nereye doğru ilerleyeceğiz sorusu geliyor. Burada ilk önce Komintern'i seçmemiz gerekiyor. Komintern'den Baltic Security'yi ve Claim Baltics'i seçmemiz lazım. Bu sayede Estonya, Litvanya ve orada bir küçük daha ülke vardı, ismini hatırlamıyorum. O ülkeleri savaş olmadan kendimize bağlayabiliyoruz. Böylelikle Almanlarla direkt komşu oluyoruz. Burada Troçki için suikast emri veriyorum ve ajanlarımın hazırlanmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi onlar da biraz silah istiyorlar. Onları da veriyoruz ve başlatıyoruz. Şu an 1938'in ortalarına doğru geldik. Artık ekonomimizi biraz güçlendirmemiz gerekiyor. Bu gördüğünüz pathway bizim ekonomimizi güçlendiriyor. Aynı zamanda bilimsel araştırma slotları açmamızı sağlıyor. Öncelikle şu ikisini yaptıktan sonra aşağı doğru ilerleyeceksiniz ve bu fokusu seçeceksiniz. Bu fokus sayesinde bu fokusun aşağısına ilerlediğinizde arkadaşlar yeni araştırma slotları açılacak ve bu fokusun şöyle bir güzel tarafı var. Ele geçirdiğiniz ve Sovyetler Birliği'ne bağlı olan her ülkede bir tane enstitü kuruyor. Her enstitü başına da %1 araştırma bonusu alıyorsunuz. Yani geçmişte araştırma yaparken kaybettiğiniz o zamanı ve teknolojik geri kalmışlığı bu sayede bitirebiliyorsunuz. Savaş doktrini olarak Grand War Plan'i seçtim ben bu kayıt için. Hem denemek amaçlı hem de daha fazla plan yapıldığı zaman askerlerinizin saldırı bonusu falan artıyor biliyorsunuz. Aynı zamanda askerleriniz daha iyi siperler kazıyor ve savunması artıyor. Normalde en sevdiğim savaş doktrini bu değil. Daha önceki kayıtlarda da belirtmiştim. Ama Sovyetlerin şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Askerlerinizin yenilenme hızı etraftaki bonuslardan dolayı, yani National Spirit'teki bazı bonuslardan dolayı çok fazla. Yani dolayısıyla Mass Assault doktrine ihtiyacınız yok. Yani ona bağımlı değilsiniz. Avrupa'da savaş başlamak üzere arkadaşlar. Almanlar bize pakt imzalamamız için gönderdi. Bunun devamında Almanlar Polonya'yı alacaklar ve Polonya'nın bir kısmını bize bırakacaklar. Almanların bize saldırmasına yaklaşık bir iki yıllık bir süre var. Savaş hazırlıklarımızı hızlandırmamız gerekiyor. Almanlar Polonya'ya saldırarak onu ele geçirdiler ve bize verecekleri parçayı verdiler arkadaşlar. Bundan sonrasını Küçük Baltık ülkelerinden bahsetmiştik, hatırlarsınız. Onları Events ve Decision bölümünden işaretleyerek kendimize katıyoruz. Almanya-Sovyetler sınırının son hali bu şekilde. Batı'da savaş hazırlıklarımız sürerken kuzeyde Finlandiya'da savaş hattı çizmeyi unutmayın arkadaşlar. Oraya 48 tane birlik yığdım ben. Şimdi normalde Finlandiya'ya herhangi bir agresif davranışta bulunmazsanız size saldırmıyor ama Almanya saldırır saldırmaz size saldıracak arkadaşlar. O yüzden orada birliklerinizi hazır edin. Daha önceden söylediğim gibi yeni yaya template'leri yapacaktım. Bu da ikinci template'imiz. Diğer template'ten farklı olarak bunda topçu desteği de var. Destek birliği olarak değil, direkt birlik olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Batı'da asker sayımızı iyice arttırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kısmını da ihtiyat birliği olarak fallback line şeklinde çiziyoruz. Almanlara savunma yaparken katmanlı bir savunma yapmanız lazım. Bütün askerlerinizi sınıra yığmayın. Yoksa Almanlar eğer ki savunma hattınızı delerlerse arkadaşlar önünde duramazsınız. Biz burada niye korugan inşa etmiyoruz? Bunun sebebi çok açık. Coğrafya çok büyük. Her yere korugan yapamazsınız. Dolayısıyla bizim koruganlarımız askerlerimiz olacak. Burada Almanya'nın Fransa'yı düşürdüğünü görebilirsiniz.
Almanya Fransa'yı ele geçirdiğine göre savaş yaklaşıyor arkadaşlar. Artık ordumuza eğileceğiz. National Focus Tree'de bu kısımları tamamlarsanız iyi olur. Bu kısımlar size askerlerinize yenilenme gücü, aynı zamanda daha iyi bir savunma sağlayacak. Bu National Tree'nin bu kısmında özellikle şurada Desperate Measures denilen bir tane perk var. Bu perk'i ancak savaş başladığında açabiliyorsunuz. Savaşın ilk başlangıcında bu Desperate Measures nedeniyle biraz zayıf kalıyorsunuz Almanya'ya göre. O yüzden mümkün olduğunca saldırmaya çalışmayın Almanlara. Aynı zamanda bu pathway'in içerisinde şu gördüğünüz kısımdan ilerlerseniz şayet ekstra bir araştırma slotu açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, düşman kapıda artık. Yukarıda gördüğünüz gibi Almanlar bize savaş ilanına geçti. Şimdi savaşa başlamadan önce yapmanız gerekenler var. Haritada da göreceğiniz şekilde 3 tane fallback line yapmışım ben. Devamında çıkacak askerleri de muhtemelen Moskova'nın önüne doğru bir yerlere yerleştireceğim. Sovyetlerle oynarken Almanlar saldırınca en çok dikkat etmeniz gereken şey askerlerinizin pocket olmaması. Yani asker kaybına karşı toleransımız düşük. Zaten benim Almanlarla oynarken de yaptığım sürekli pocket atmaktı. Bu kayıtta şurada bulunan bir cep var. Gördünüz zaten onu. O cepte asker bırakmayın arkadaşlar. Çünkü Almanlar oradaki cepteki askerlerinizi almaya çalışacak. Az bir miktar toprak kaybını tolere edebilirsiniz ama asker kaybını tolere edemezsiniz. Bu nedenle askerlerinizi videoda gösterdiğim gibi dizmeniz siz için faydalı olacaktır. Savaş zamanı ara ara bazı bölgeleri boşalttığımı göreceksiniz zaten. Pocket olmamak için. Kayıt uzun olduğu için videoyu iki part halinde yayınlamaya karar verdim. İlk partta hazırlık kısmını işledik. İkinci partta da savaş zamanını göstereceğim. Bu nedenle videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.